Merhaba arkadaşlar, Tarabgah nokta com'a hoş geldiniz. Yeni bir rehber programıyla karşınızdayız. Bugün Humble Bundle nedir onu göstereceğim arkadaşlar. Humble Bundle arkadaşlar bir hayır firması, yani kazandığı paraların çok az bir miktarını yapımcılara veriyor. Geri kalanı işte burada gördüğünüz gibi vakıflar var, onlara dağıtıyor arkadaşlar. Hemen şuradan başlayalım. Bu pakette mesela neler varmış? Kaç tane oyun var? altı tane oyun var arkadaşlar. Bu altı oyuna bir dolara bir dolar verip, minimum bir dolar ama bir dolar verip sahip olabiliyorsunuz arkadaşlar. Kaç tane oyun geliyor size onu söyleyeyim. Mesela iki arkadaş ortaklaşa alabilirsiniz. Burada bir Origin, bir Steam simgesi var gördüğünüz gibi. Bu iki simge olduğu zaman bu oyundan size iki tane veriyor demektir. Birini Origin'den aktifleştiriyorsunuz, birini de Steam'den. Hemen onu da göstereyim. Mesela ben buradan Crysis iki hem burada var arkadaşlar hem de burada var. Gördüğünüz gibi bir tane aldım, iki tane geldi. Yani bir arkadaşınızla anlaşabilirsiniz. Zaten bir dolar ne kadar yapıyor? iki lira yapmıyor arkadaşlar. Bu altı oyuna böylelikle sahip olabilirsiniz. Eğer ben bu iki oyunu da istiyorum derseniz minimum dört nokta seksen iki dolar vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Oyunu aldığınız zaman kaç tane oyun geliyor size? bir, iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on bir, on iki, on üç tane oyunu yaklaşık on liraya sahip olabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan hangi vakıflara yardım ettiğini gösteriyor. İşte bu ambulans dediğine göre kesin bir hastane, işte AIDS Vakfı diyor. İşte burada gördüğünüz gibi çoğunu bilmiyorum ne işe yaradığını. Zaten hep Amerika'nın vakıfları. Burada arkadaşlar istatistikler var. İşte toplam bu kadar hayır toplanmış. Yani bu kadar para kazanılmış. Bu kadar ürün satılmış arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi istatistikler. En çok bağış yapanları gösteriyor. En çok G iki A nokta com yapmış. İşte bu kadar da para vermiş. Mesela buradan gelip siz bir, bir dolar verdiğiniz zaman bu oyunları alıyorsunuz arkadaşlar. dört seksen iki yanılmıyorsam, evet, dört seksen iki verdiğinizde de Battlefield üç ile The Sims üçü alıyorsunuz. Mesela geldiniz buraya, ulan benim param çok, basarım parayı diyorsanız geliyorsunuz buraya. Mesela buraya bir isim giriyorsunuz.
Mesela girdiniz böyle, eğer bu kadar bu para burada en üst sıraya gelirse veya ilk ona girir, girerse böyle adınız burada çıkıyor arkadaşlar. Yok eğer benim adım çıkmasın diyorsanız basıyorsunuz buraya, bu listede yer almıyor. Hayrına bağışlamış oluyorsunuz. İşte benim paramın şu kadarı buraya gitsin, bu kadarı buraya gitsin, bu buraya gitsin, şundan çok az olsun. Böyle ayarlamalar yapabiliyorsunuz. Eğer isterseniz hiç bunlara bağış yapmıyorsunuz. Gördüğünüz gibi sıfır. Ben hayırsever değilim. Hepsini, hepsi oyunlara gitsin diyorsanız böyle yapabiliyorsunuz. Gelip buradan kafanıza göre ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. İşte PayPal destekliyormuş, Google'ı destekliyormuş, Amazon'dan alabiliyormuşsunuz veya kredi kartından alabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan hediye, hediye olarak da alabiliyorsunuz. Aldığınız zaman size geliyor işte key'ler. Bunları Origin'den veya Steam'den aktifleştiriyorsunuz. İşte on beş gün sürüyor arkadaşlar bunlar. Toplam bu kadar satılmış gördüğünüz gibi. Bu şu anda iki kampanya var. Eğer isterseniz bunu da alabiliyorsunuz. Mesela bunu aldığınız zaman bir dolara şu anda dört tane oyun veriyormuş. Bir de müzik, oyunun soundtracklerini yani müziklerini veriyormuş. Eğer ben bu Amnesia The Dark neymiş oyunun adı? The Dark Descent miydi artık, neyse bu. Bunu da iki yetmiş beş vererek bu oyunların hepsini alabiliyorsunuz. Bir de müziklerini veriyor size. Eğer isterseniz mesela ben bu teklifleri kaçırmayayım diyorsanız buraya mail adresinizi giriyorsunuz. Şöyle buraya giriyorsunuz. İşte takip et diyorsunuz. Yani abone ol diyorsunuz. Mail adresinize geliyor. Kabul ederseniz size işte bu hafta böyle teklifler var, almak istersen diye size mail geliyor arkadaşlar. Eğer istiyorsanız buradan abone olabilirsiniz. İnceleme bu kadar arkadaşlar. Eğer aklınızda kalan soru olursa bize yazın. Biz size yardımcı oluruz. Hemen nasıl onu da göstereyim bize. Gelip iletişim bölümüne gireceğiz. Şuradan iletişim diyorum. Buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi iki adet mail adresi var. Buradan bize ulaşabilirsiniz. Elimizden geldiğince yardımcı oluruz arkadaşlar. Bir dahaki rehber programında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bizi takip etmeyi unutmayın.